Hey anneciğim, bu hafta benim için çok özel. Çünkü artık ilk trimester'ın sonuna yaklaşıyoruz. Yani riskler azalıyor ve ben daha da güçleniyorum. Hem senin hem de benim için daha rahat ve keyifli bir dönem başlıyor. İşte bu hafta neler oluyor? Gel birlikte keşfedelim. Ellerim ve ayaklarım. Artık ellerimi ve ayaklarımı sallamaya başladım. Avuçlarımı açıp kapatıyorum, parmaklarımı oynatıyorum. Hatta belki de farkında olmadan minik yumruklar bile yapıyorum. İçeride bir break dance yarışmasına hazırlanıyorum gibi hissediyorum. Beynim hızla gelişiyor. Süper bir bilgisayar gibi. Sinir bağlantılarım artıyor ve reflekslerim oluşmaya başladı. Eğer karnına hafifçe dokunursan ben içeride kıpırdayabilirim ama henüz bunu hissedemezsin. Merak etme, yakında her hareketimi hissedeceksin. Yüzüm iyice şekilleniyor. Gözlerim başımın yan tarafından öne doğru geliyor, kulaklarım da neredeyse son halini aldı. Yakında ultrasonda bana bakıp aman tanrım bu kadar tatlı olabilir mi? Diyeceksin. Tat tomurcuklarım, tat tomurcuklarım oluştu. Yani senin yediklerinin tadını almaya başlayacağım. Mesela canın tatlı mı çekti? Belki ben de tatlıları seviyorumdur. Organlarım, karaciğerim, böbreklerim ve sindirim sistemim çalışmaya başladı. Hatta karaciğerim artık kan üretiyor. Küçücük bedenimle ne kadar çok iş yapıyorum, değil mi? Süper kahraman gibi hissediyorum. Kalbim çok güçlü atıyor. Ultrasona gittiğinizde dakikada 150-160 kez atan minik kalbimi duyabilirsiniz. Bu ses senin için en güzel müzik olacak. Enerjin yerine gelmeye başladı mı? İlk trimester'ın sonuna yaklaştığımız için hormon seviyelerin biraz daha dengeleniyor ve kendini daha iyi hissedebilirsin. Artık sabahları yataktan fırlayıp bugün dünyayı ele geçireceğim diyebilirsin. Karnın artık biraz daha belirginleşmiş olabilir. Rahmin büyümeye devam ediyor ve kasıklarının biraz üstüne doğru çıkmaya başladı. Artık hamile olduğunu herkese göstermek için sabırsızlanıyor olabilirsin. Kan hacmin arttığı için bazen baş dönmesi veya tansiyon dalgalanmaları hissedebilirsin. Bol bol su içmeyi ve demir açısından zengin besinler tüketmeyi unutma. Unutma, sen ve ben bir takımız. Beslenme.
Kadar mutlu olurum. Bu haftanın en sevdiğim kısmı artık daha güçlü ve hareketli olmam. İçeride minik bir dansçı gibi hareket ediyorum ve her geçen gün biraz daha büyüyorum. Senin sesini duymaya başladığımda ise kalbim daha da hızlı atıyor. Belki henüz beni hissedemiyorsun ama ben senin her hareketini, her sesini hissediyorum. Seninle birlikte büyümek benim için en büyük mutluluk. Enerjinin geri gelmesi. İlk trimester'in yorgunluğu ve mide bulantıları yavaş yavaş azalmaya başladığı için kendini daha enerjik hissetmeye başlamış olabilirsin. Artık sabahları yataktan kalkmak daha kolay ve gün içinde daha aktif olabiliyorsun. Ultrasonda beni görmek. 12. hafta ultrasonu beni daha net görebileceğim bir dönem. Minik ellerimi, ayaklarımı ve hatta belki de hareketlerimi görmek seni çok heyecanlandırıyor. Kalbimin atışını duymak ise her şeyi daha da özel kılıyor. İşte böyle anneciğim. Bu hafta hem senin hem de benim için yeni bir başlangıç. İlk trimester'ın zorluklarını geride bırakırken ikinci trimestere doğru heyecanla ilerliyoruz. Seni ne kadar sevdiğimi ve seninle birlikte büyümekten ne kadar mutlu olduğumu bilmeni istiyorum. Sen de videomuzu sevdiysen beğenip abone olmayı unutma.